Evet arkadaşlar, Ortalıca köyünün tarhanasını yapıyoruz komşularımızla. Tarhanamız çok meşhur. Şu an olma aşamasındayız.
Konuş konuş.
Hep birlikte imece usulüyle komşumuza tarhana yapıyoruz.
El emeği göz nuru.
Aynen. Yani bir kere tadanlar bir daha istiyor tarhanamızdan.
El emeği göz nuru de.
İçinde çok ot var gördüğünüz gibi. Çok çeşitli ot kattığımız için tarhanamız çok lezzetli oluyor.
Hatice ben çekeceğim o çiçek Hatice.
Muammer yengemiz gayet iyi ovuyor tarhanayı şu anda.
Ya pek zor bu tarhana etmesi. Her şeysi doğal.
Evet.
Otu motu hepsi kendimizin.
Ha, Muammer yenge anlatsın.
Ya.
İçine ne katıyoruz Muammer yenge, biraz bahset. Dorak.
Dorak kat, yoğurt katıyoruz, dorak katıyoruz, nane katıyoruz, fesleğen katıyoruz, boyun otu katıyoruz.
Ha. Boyun otu, başka.
Nane.
Nane.
E, sulak nanesinden belki nane ayrı.
Soğanı bolca katıyoruz.
Acı biberi. Soğanını çok katıyoruz.
Evet.
Malzemesini, acı biberini. Malzemesini çok katıyoruz. Tadı ondan çok.
Evet. Çok beğenilen bir tarhana ama yapımı zahmetli.
on beş on beş gün durgu diyoruz may şeyini, yoğurdunu.
Sabah. Heh.
sekiz günden hamurunu durgu diyoruz.
Evet.
Bir ayı buluyor aşağı yukarı.
Uzunca bir uzunca bir aylık bir süreçten geçiyor arkadaşlar tarhanamız.
Ha.
Ama gerçekten lezzeti çok güzel. Köy salçasıyla pişirecek ama. Normal market salçasıyla değil. O zaman lezzeti daha başka oluyor. Biz yapmaya devam ediyoruz. Kolay gelsin. <laughs>
Sağ ol, hoş geldin, sefa geldin.